Bu durumda söylenecek bellidir. Ellerinde yetkiler bulunan bazı arkadaşlar bazı ithamlarda bulunuyorlar. F diyorlar, G diyorlar, Ç diyorlar. Diyebilirler. Bir şey söylemek geliyor içimden. Söylemeden edemeyeceğim. Bu on bir yıllık iktidar boyunca yapılmış olan hizmetlere bakıyorum. Duble yollar, hava alanları, hızlı trenler, hastanede, eğitimde yapılmış olan yenilikler ve bu yenilikleri yapanlardan ayırt etmiyorum. Eğer biz de onların içindeysek bizleri de katıyorum. Allah bunları yapanlardan razı olsun. Allah onların yollarını açsın. Allah onların evlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Allah onların ömürlerini uzun eylesin. Amin. Allah onların yardımcısı olsun. Amin. Allah onlara zulmetmek isteyenlere fırsat vermesin. İftah lana hayrel bab. İftah lana hayrel bab. Allahümme ensuril İslam vel müslimin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve din. İlahi ya Rabbel alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hakkınızı helal edin. Demeyeceğim, demeyeceğim dedim ama dedirttiler. Bundan başka söyleyecek söz de kalmadı vesselam.